Merhabalar arkadaşlar, Narin'in Hobi Dünyası kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle pufidik pufidik, çok yumuşak, güzel bir tavşan yapacağız Alize puffy ile. Bunun için gereken malzemelerimiz dört tane Alize puffy arkadaşlar. Ee, yapımı çok zevkli, siz de çok seveceksiniz. Ben beyaz renk tercih ettim. Siz hangi renk tercih ederseniz o renkle yapabilirsiniz. Şöyle yumağımızı açtık. Şöyle bismillah deyip başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şurada en başından göstereyim size. Bakın burada hiçbir tane e, boş e, şey yok. E, düz bir e, ilmek ip yok. O yüzden şu başlangıcını şöyle açacağız. Makasla açtıktan sonra bize üç tane ilmek lazım arkadaşlar. E, tepe noktayı oluşturmamız gerekiyor. Bu ilmekleri böyle şuradan üç ilmeği bağlayacağız arkadaşlar. Bakın üç tane ilmek gerekiyor bize. Şu üç tane ilmeği şuradan bağlıyoruz. Bağladıktan sonra bu ilmekleri arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu bağladığım yer, şu üç tane ilmeğimiz var arkadaşlar. Bakın burada e, birinci ilmeğimi ikinci ilmekten geçiriyorum. İkinci ilmeği üçüncü ilmeğimden geçirdim. Üçüncü ilmeği de ipten gelen yumaktan olan şu ilmeği de bunun içinden geçirerek toplam üç tane, bakın üç tane e, ilmek oluşturdum. bir, iki ve üç tane arkadaşlar. Buranın içine her ilmeğin içinden iki tane ilmek çıkaracağız arkadaşlar. Bakın şimdi ilmekten gelen sırayı takip edelim. Birinci ilmeğin içinden iki tane geçirelim. İlk ilmeğimi geçirdim. İkinci ilmeğimi de geçiriyorum. İki tane ilmeğimiz oluştu. İkinci ilmeğe geliyoruz. Burada da ilk ilmeğime, tabi sırayı takip edelim arkadaşlar. Atladığımız ilmek olmasın. O zaman sayımız yanlış çıkar. Şöyle birinci ilmeği geçirdim. Sonra arkasından gelen ikinci ilmeği de aynı delikten geçirdim arkadaşlar. Şu anda dört tane ilmeğimiz oldu. Bizim buradaki amacımız üç tane e, ilmeği e, altı taneye çıkarmak arkadaşlar. Bakın son ilmeğim, ilmek yerime geldim. Burada da yine aynı şekilde sıradan gelen, yumağımdan gelen şu ilk ilmeğimi geçirdim. Sonrasında yanındaki ikinci ilmeği de içinden geçirerek toplam altı tane e, ilmek oluştu arkadaşlar. Şu başlangıç e, yerini saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ilmeğimiz oluştu arkadaşlar.
Şimdi burada Alize Puffy'de şöyle bir şey var. İlmek çıkarıp kapatmak var. Şimdi ilmeklerimizi e, çıkarmıştık. Şimdi tek tek kapatarak ilmeklerimizi e, iki, diğer sıramıza geçeceğiz arkadaşlar. Bakın. Başlangıç il, e, ilmeğimi aldım. Bir geçirdim. Şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş ve şöyle altı tane bakın geçirmiş olduk. Şimdi bu sırada arkadaşlar bakın bir, yine tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimiz var arkadaşlar. Şimdi sıradan gelen ilmeklerimizi bunu on ikiye tamamlamak için e, her sırada iki, her ilmeğe iki tane, e, her ilmekten iki tane ilmek çıkaracağız arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şimdi her ilmekten iki ilmek çıkaralım. Birinci ilmeğimiz burada arkadaşlar. Bakın şurası. Şu ilmeği aldım. İlk ilmeğimi buradan geçirdim. Yanından gelen ilmeği de aynı şekilde. Şurada iki tane ilmeğimizi oluşturduk arkadaşlar. Yan tarafa geçiyorum. Bakın hiç atlamayalım burayı. Atlarsak sayımız yanlış çıkar. Burada on iki tane ilmek oluşturacağız arkadaşlar. Bakın sıradaki bu. Bu ilmeğimi de alıyorum. Buradan geçiriyorum. İki tane ilmeğim bu ilmekten geçti. Yanındaki ilmeğe geçiyorum arkadaşlar. Buradan da iki tane ilmek çıkarıyorum. Şu şekilde. Bakın arkasından gelen ilmek bu. Bunu da aynı delikten çıkarıyorum. Şöyle. Sonra bu ilmeğe geldim. Buradan da aynı şekilde sıradaki ilmeğe geçiriyorum. Tekrar bir ilmek daha geçirdim. İki ilmeğimizi geçirmiş olduk. Yan tarafa geçiyorum arkadaşlar. Burada da aynı şekilde ilmek atlamadan böyle sıradan gelen ilmeklerimizi her ilmeğin içinde iki ilmek geçirerek çıkararak daha doğrusu sayımızı, sıramızı tamamlayacağız. Son yere geldik arkadaşlar. Bakın başlangıç e, ilmeğimizin e, dibine geldik. Buradan da iki tane yine ilmek çıkarıyoruz. Bu şekilde iki ta-, on iki tane ilmeğimiz oluştu arkadaşlar. Bakın sayacağız şimdi, ilmeklerimizi sayalım. Bakalım doğru yapmış mıyız? Şöyle bir, iki, üç, şöyle dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ilmeğimiz oluştu arkadaşlar. İlmeklerimizi çıkardık ve başlangıç ilmeğimizi alarak her birinin içinden geçirerek kapatıyoruz. Bakın bir, iki, şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bakın on iki tane burada şeyimizi, ilmeklerimizi kapatmış olduk arkadaşlar. Şimdi e, bu sırada bir tek bir çift ilmek çıkaracağız arkadaşlar. Bu kez ön lobdan çalışacağız arkadaşlar. İlmeğin şu iki yerinden aldık biliyorsunuz şu ilk iki sırada. Şimdi buradan itibaren sadece ön lobdan alacağız. Buradan alacağız. Bakın iki tane yer var. Bakın ilmeğimize. Biz şuradan itibaren çalışacağız arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Şuradan ilmeklerimizi çıkaracağız. Bundan sonraki e, sıralarda bu şekilde ilmeklerimizi çıkaracağız. Bu sırada bir tek bir çift yapacağız arkadaşlar. Bakın. Aynı amigurumi tekniği gibi. Şöyle sırada bakın ilmeğin şurayı muhakkak hiç kaçırmadan yapmaya çalışalım arkadaşlar. Bir tek yapıyorum. Yandaki ilmeğe de iki tane ilmek geçireceğim. Bir çift. Birinci ilmeğimi geçirdim. İkinci ilmeğimi de geçiriyorum. Bakın. Yanına geçiyor, geçiriyorum ön lobdan. Bir tek yanına geçiyorum. Bir çift. Birinciyi geçirdim. İkinciyi de geçiriyorum arkadaşlar. Yanına geçiyorum. Tekrar bir tek. Diğer yanına geçiyorum. Çift. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Bir tek, bir çift ilmek çıkaracağız. Tabi e, ilmek atlamamaya gayret gösterelim. Yoksa sayılarımız yanlış çıkar. E, isterseniz her sırada bir sayın. E, en sonunda muhakkak çiftle bit- bitmiş olması lazım. Eğer bitmiyorsa zaten bir yanlışlık vardır. Tekrar geriye dönüp oradan bir düzeltme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bir tek kaldı. Bunu da geçirdikten sonra son bir bakın çiftimiz kalacak. Onu da geçireceğim şimdi arkadaşlar. Böyle. Şu şekilde geçirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar başlangıç ilmeğimiz buydu. Her bir ilmeğimizi şimdi kapatacağız bu sırada da. Şöyle bir, isterseniz sayın, iki, şöyle üç. Bakın şurada bakın kalmıştı. Ben de e, yanlışlık yapacaktım. Şöyle dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz tane ilmeğimizi arkadaşlar geçirmiş olduk bakın. Şöyle bir tek bir çift yaparak bu şekilde bu sırayı tamamladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sıramızda da iki tek bir çift yaparak sıramızı tekrar tamamlayacağız. Şimdi sıradan ilmekten gelen, e, yumaktan gelen ilmeğimizi iki tek, bakın birini geçirdim. Sırada geleni de geçiriyorum. Ön lobdan çalışıyoruz tekrardan, onu söyleyeyim. Bakın e, iki tek yan ilmeğe geçiyorum. Buraya çift ilmek çıkaracağım. Şu, şu tarafa alayım da rahat çalışalım. Evet, şuradan çıkardık. Şimdi iki tek yapacağız. Bir tek yaptık. Bir teki de buradan çıkardık. Yanına yanından çift ilmeğimizi çıkaracağız arkadaşlar. Şöyle bir, şöyle iki. Bakın. Yanına geçiyorum tekrardan. İki tek, bir çift. İki tek, şöyle iki tek, bir çift. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim ve dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sıranın sonuna kadar geldikten sonra tekrar aynı işlemi yapacağız. İlmeklerimizi kapatıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Toplam yirmi dört adet ilmeğimiz olacak. Şöyle kapatalım.
Evet arkadaşlar, yirmi dört tane ilmeğimizi de kapattık. Şimdi diğer sıramıza geçeceğiz arkadaşlar. Burada da üç tek bir çift yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç tek bir çiftimizi yapalım. Tekrar yine ön lobdan çalışıyoruz biliyorsunuz. Şöyle bir ilmeğimi çıkardım. iki ilmeğimi çıkardım. Şöyle üçüncü ilmeğimi de çıkarıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Sonrasında çift bir iki tane ilmeğimizi de buradan çıkardık sırasıyla. üç tek bir çift olarak sıra sonuna kadar gidelim arkadaşlar. Şöyle bir, iki ve şöyle üç. Şuradan da yanına batıyoruz yine. Çıkarıyoruz. İki tane ilmeğimizi bir ve iki çiftimizi de çıkardık. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sonrasında kapatma işlemine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç tek bir çift ilmeklerimizin hepsini çıkardık. Şimdi toplayacağız arkadaşlar. Kapatacağız ilmeklerimizi bu şekilde. Sistem hep aynı arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmek çıkarıp kapatacağız. İlmek çıkarıp kapatacağız. Artış yerlerinde e, her ilmekten iki tane ilmek çıkaracağız. Eksiltmelerde de göstereceğim şimdi size. İlk önce şu sırayı bir tamamlayalım. İnanın çok zevkli. Siz de çocuklarınıza, torunlarınıza veya sevdiğiniz insanlara hediye olarak çocuklara götürebileceğiniz en güzel hediyelerden birisi bence. Şu şekilde kapatalım.
Evet arkadaşlar, ilmeklerimizi kapattık. Şimdi buradan da bu sıramızda da dört sıra e, artırma eksiltme yapmadan ilmek çıkaracağız. İlmeklerimizi çıkartmaya başlıyoruz arkadaşlar. Her ön lobdan çıkaracağız arkadaşlar. Ona tekrar dikkat edelim. Şuradan bize doğru olan ilmeklerin içinden ilmeklerimizi geçireceğiz şu şekilde. Birer tane hiç azaltma ve eksiltme yapmadan her ilmekten bir tane ilmek geçireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde otuz tane ilmeğimiz olacak. dört sıra artırma ve eksiltme yapmadan turumuzu bu şekilde tamamlayalım ve geri dönelim. Evet arkadaşlar, dört sıra e, artırma eksiltme yapmadan her ilmek e, her e, ilmekten bir ilmek geçirerek e, sonrasında da kapatarak sıralarımızı dört sıramızı böylelikle tamamlamış olduk. Şimdi azaltmaya geçiyoruz arkadaşlar. Burada da üç tek bir azalt. Şimdi azaltma işlemini göstereceğim arkadaşlar size. Burada da şu şekilde üç tek e, dediğimize göre her ön lobdan yine çalışıyoruz arkadaşlar. Bir ilmeğimi geçirdim. İkinci ilmeğimi de yanındaki ilmekten geçirdim. Üçüncüyü de yanındaki ilmekten geçirerek üç tane tekimizi yaptık. Şimdi burada azaltma işlemine geçireceğiz, geçeceğiz arkadaşlar. Bakın. Şu ön lobdan şu bir, şurası, onun yanındakinden de bir ilmeği, şu sıradan gelen ilmeği iki yerden de geçirmiş olacağız. Bakın. İlkinden geçiriyorum. Şöyle bir, şöyle iki. Bakın burada kastırdık. Yani bir tane azaltmamızı yapmış olduk. Şimdi sırasını da gidiyoruz tekrar. Burada da yine üç tane tek yapacağız. Şöyle bir, sıraları atlamayalım. Şöyle iki, şöyle üç. Şimdi şu ikisinden ilmeklerimiz, ilmeğimizi geçireceğiz, sıradaki ilmeği. Bakın. Birinciyi geçirdim. Aynı ilmeği ikincisinden de geçirdim. Şurada bir azaltma yapmış olduk yine. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Bakın ön lobdan çalışıyoruz. üç tek yapacağız yine. Şöyle birinci ilmeğimi çıkardım. Yanına geçiyorum. İkinci ilmeğimi de çıkarıyorum. Yanına geçiyorum. Üçüncü ilmeğimi de çıkarıyorum buradan. Sonra ne yapıyoruz? Sıradaki ilmeğimizi şu iki ilmekten geçireceğiz. Birinci ilmekten geçirdim.
Diğerinden de geçiriyorum. Burada bir kastırma yaptım. Bakın sıra sonuna kadar bu şekilde azaltmamızı yapalım ve dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar üç tek bir azaltma yaparak şimdi e, ilmek kapatmaya geçiyoruz arkadaşlar. Bakın aynı şekilde ilmeklerimizi kapatıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kafamız oluşmak üzere. Şimdi buradaki sıramızda da iki tek bir azalt yapacağız arkadaşlar. Bakın yine aynı sistem. İki tane tek öreceğiz. Ön lobdan çalışıyoruz yine. Buna dikkat edelim. Şöyle geçirdim. Sonrasında da bir azaltacağız. Bakın yan tarafından şöyle bunu aldım, geçirdim ve de yan tarafındaki ilmekten geçiriyorum. Böyle kasıyorum. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar yapalım ve dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki tek bir azaltı yap- yaptık. Şimdi tekrar ilmeklerimizi bu şekilde sıra sonuna kadar kapatalım. Aynı sistemde hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım ve dönelim. Evet arkadaşlar, kafamız gördüğünüz gibi e, oluşmak üzere. Şimdi buradaki sıramızda da bir tek bir azalt yapacağız. Sonra ilmeklerimizi kapatacağız arkadaşlar. Tekrar geri döneceğiz.
Evet arkadaşlar, bir tek bir azalt yapıp kapattık. Şimdi on iki tane burada ilmeğimiz var şuradan. Ee, buradan da birer tane ilmek çıkaracağız. Ee, tekrar kapatacağız. Boyun kısmını oluşturmuş olacağız. Aynı sistem. Bakın yine göstereyim isterseniz size. Sıradan gelen ilmeğimi aldım. Şöyle çıkardım. Bakın. Her ilmekten birer tane ilmek çıkararak sıra sonuna kadar bu şekilde on iki tane ilmeğimizi çıkaracağız. Şu ilmeklerimizi. Sonrasında da kapatacağız. Boyun kısmını oluşturacağız. Tekrar beden kısmına geçeceğiz. Çünkü kafayla bedeni e, aynı anda örmüş olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın kafa yapımızı ve boynumuzu oluşturduk. Şimdi beden kısmına geçiyoruz. Burada ise e, iki tek bir artıracağız. Toplam on altı tane ilmek sayısına ulaşacağız arkadaşlar. E, bu sırayı da aynı şekilde e, yapalım ve dönelim. iki tek bir artırıp sonra ilmekleri kapatıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sırayı da tamamladık. Şimdi hiç artırma eksiltme yapmıyoruz bu sırada. Bu sırada da her ilmekten birer tane ilmek geçireceğiz. Yani toplam on altı tane. Ondan sonra tekrar kapatacağız arkadaşlar ilmeklerimizi. Aynı bu şekilde tekrar devam edelim sıra sonuna kadar ve ilmeklerimizi kapatalım ve dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdiki sıramızda da altı tane tek yapacağız arkadaşlar. Bakın sırayı kaçırmadan tekrardan başlıyoruz yapmaya. Şuradan altı tane tek çıkaralım önce. bir, iki, şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle altı. Bakın burada altı tane ilmeğimizi arkadaşlar çıkardık. Çıkardıktan sonra şimdi burada artırma yapacağız. dört defa artıracağız. Her ilmekten iki tane ilmek çıkaracağız arkadaşlar. Bakın buraya iki tane, buraya iki tane çıkaracağız. Buraya iki tane ve buraya iki tane, toplam dört tane bu ilmeğimize ikişer tane ilmek çıkaracağız arkadaşlar. Ama ön noktan çalışıyorduk biliyorsunuz. Bu artırmalarda fazla delik oluşmasın diye e, ikisinden çıkarırsak daha güzel olur. Ben bu şekilde yapıyorum. Bakın şimdi göstereyim. Birinci artırmamızı yapalım. bir, iki. İki tane ilmeğimizi bir delikten çıkardık. Bakın burada. İkinci artırmamızı da yapalım. Şöyle bir, iki. İkinci artırmamızı yaptık. Üçüncü artırmamızı yapalım. Şöyle bir, şöyle iki. Üçüncü artırmamızı da yaptık. Şimdi son artırmamızı yapıyoruz arkadaşlar.
Şöyle bir, şöyle iki. Bakın dört tane artırma yaptık. Burası tavşanımızın göbek kısmı olacak arkadaşlar. Şimdi ee, altı tane daha tek yapacağız. Tabii ön lobdan çalışacağız bu sefer. Şöyle bir, yanındaki ilmeğe geçiyorum iki, yanındaki ilmeğe geçiyorum üç, yanındaki ilmeğe geçiyorum dört, yanındaki ilmeğe geçiyorum şöyle beş ve altıncı ilmeğimizi de buradan çıkarıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? İlmeklerimizi buradan geç, geç, kapatarak sıramızı tamamlayacağız ve tamamlayalım, dönelim arkadaşlar. Aynı sistemde bakın ilmekleri ilmeklerden geçirerek şu şekilde sıra sonuna kadar gideceğiz. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamladık. Şimdiki sıramızda da ilk önce altı tane tek çıkaracağız. Yine ön lobdan bakın sırayla çıkaralım. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş ve böyle altı tane ilmeğimizi böyle çıkardık arkadaşlar. Bakın burada da şimdi sırasıyla bir tek bir çift yapacağız. dört defa bunu tekrarlayacağız arkadaşlar. Bakın tekrar yapalım. Bir tek, sonra çiftimizi yapalım. Artırırken iki taneyi biliyorsunuz şöyle yapıyorduk, geçiriyorduk. Birinci artırmayı yaptık. Şimdi gelelim.